Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel, çok şık bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim favori ören bayan iplerim var elimde. Çok güzel renkleri. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben iplerimi kenara alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Ben iplerimi kenara aldım. Bunları örmek için de benim üç buçuk numara şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Modelimizin ilmek sayıları yedi ilmek ve katlarından artı üç artı iki tane de kenar ilmeğinden oluşmakta. Ne yaparsak yedi ilmek ve katları artı yedi artı üç artı iki ilmekle yapıyoruz. Modelimizin ben lastik üzerine kurmuyorum ama siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimiz lastik istemeyen bir model. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğini örerek aldım. İlk sıra olduğu için. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Burada üç tane düz ilmeğim var. Bir ilmek doluyorum. Bakın bu sırasındaki iki tane ilmeği sola doğru kesiyorum. Şimdi bu iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum. Arada üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Yine burada bir doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Şimdi bu iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum. Yine burada bakın bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguluyoruz. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, bakın bu önde doladığımız ilmek, bunu da örüyoruz, dört. Bunlar da bizim kestiğimiz ilmeklerimiz. İpim benden tarafta. İlk önce bu arkadaki ilmeği ters örerek ters örüyorum. Sonra bu öndeki ilmeği ters olarak örüyorum.
Bu ilmeklerimi şişimden bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, bakın arttırdığımız ilmeğimiz beş. Şimdi burada kestiğimiz ilmeklerimiz var. İlk önce bakın bu arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeği ters olarak, ikisini bir ters olarak örüyorum ve şişimden bırakıyorum. Bu kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane düz ilmeğim var. üç tane düz ilmek örüyorum. Burada bakın dört tane ilmeğim var. Biraz önce ilkini bir ilmek dolayıp ikisini düz olarak kesmiştik. Şimdi bu sırada bu iki ilmeğimi yönlerini çeviriyorum. Bunu ikisine bir örerek alıyorum. Arada bir, iki tane ilmek doluyorum. Bu iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Arada iki tane dolamayı unutmayalım. Şimdi ara ilmeklerimiz üç tane düz, bir, iki ve üç tane düz ilmek ördüm. Yine bakın burada dört tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimin yönlerini çevirdim. Bu ilmeğimi sağa doğru kestim. Arada bir, iki tane ilmek doladım ve ikisini bir, bu iki ilmeğimi de sola doğru kestim. Arada üç tane düz ilmeğim var. Üçüncü sırada ve ön yüzde bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Bakın burada iki kere doladığım ilmeğim var. Birincisini ters örüyorum bu şekilde. İkinci ilmeğimi ters örerken bu taraftan alıyorum. Bakın bu ilmekten. Yani arka bacağından alıyorum. Bunu da ters olarak sıramı tamamladım. Arada üç tane, pardon beş tane ters ilmek örüyorum. Bu doladığımız ilmeğimize geldiğimizde bakın bir ilk tersi bu şekilde örüyorum. İkinci tersi bu öndeki ilmeğimizden alarak yani örüyorum.
bir, iki, üç, dört ilmek ters, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizi bir kere beraber kurmuş olduk. Modelimiz kendini ilerledikçe gösteren bir model. Dilerseniz bir kere daha beraber kuralım. Modelimizin ikinci modelimizin birinci sırasında ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane düz ilmeğim var. Bakın burada bir ilmek doluyorum. iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Şimdi bu ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Ve bunu sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum. Arada üç tane düz ilmeğim var. Yine bakın burada bir ilmek doluyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bu sırasındaki iki ilmeğin yönlerini çeviriyorum. Bu ilmeklerimi de sağa doğru kesiyorum. Bir ilmek doluyorum. üç ilmek düz, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç, bakın arttırdığımız ilmeğimiz dört. Bu ilk önce arkadaki ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine burada bir, iki, üç, dört, arttırdığımız ilmeğimize geldiğimizde beş. İlk önce bu arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra öndeki ilmeğimizi ters olarak. Burada bir, iki, üç, dört ilmek ters, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin, ikinci modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bu sırasındaki iki ilmeğimin yönlerini çevirdim. Bu ilmeklerimi sağa doğru kestim. bir, iki ilmek doladım. Bu iki ilmeğimi de sola doğru kestim. bir, iki, üç tane düz ilmek arada. Bu iki ilmeğimin yönlerini çevirdim ve sağa doğru kesim yaptım. Arada iki ilmek doladım. Sırasındaki iki ilmeğimi sola doğru kestim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. İkinci modelimizin İkinci modelimizin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyiz. Bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç ve dört. Bakın iki kere doladığımız ilmeğimiz. Birincisini bu şekilde ters örerek aldım. İkincisinde bu arka ilmekten değil, bu öndeki ilmekten alıp bunu da ters olarak ördüm. Yani modelimiz arka yüzde hep ters örülmekte. Arada beş tane ters ilmeğim var. Yani bu ikili doladığım ilmeğe gelinceye kadar modelimizi örüyoruz. Bir ters, ikinci tersi doladığımız ipi bu şekilde girip ters olarak örüp dört ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizi toplamda iki kere beraber kurmuş olduk. Modelimiz çok güzel ve çok kolay bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bakın. Çok güzel bir model. Yani dediğim gibi lastik istemeyen ama isterseniz lastik üzerine de kurabilirsiniz. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz, şallar yapabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz, bluzlarda kullanabilirsiniz. Daha ince iplerden çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabilirsiniz. Atkılarda kullanabilirsiniz. Modelimiz gerçekten çok güzel ve çok kolay bir model. Ördükçe ördüren bir modellerden bir tanesi. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.